Bu kaynayacak birazdan. Ben de o sırada sarımsakları doğrayacağım. Ama siz göremiyorsunuzdur. Sarımsak doğramayı niye öğreteceğim bilmiyorum ama yine de göstereyim. Evet. Sarımsakları güzelce doğramalıyız. Ay. Tırnağım yok. Sarımsak çok güzel bir tat veriyor. Ağız kokusu da yapmıyor pişirince. Zaten koksa ne olacak? Evet, bitti. Ama hı, heh, bir tane kaldı. Bu arada ben bu üstümdeki elbiseyi <clears throat> çok seviyorum. O yüzden yırtık olsa bile umurumda değil. Şu benim çok eski bir elbisem. İlk kadın elbisem. İlk kadın geceliğim. O yüzden benim için çok önemli. Manevi değeri yüksek. Yırtık olması falan umurumda olmuyor. Hani şey düşünmeyin diye diyorum. Aa, bakın şuna bakın, yırtık giyiniyor. Bilerek milleti duygu sömürüsü yapmaya çalışıp para toplamaya çalışıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Ben bu elbiseyi çok seviyorum. Ve yırtıklar beni itmiyor açıkçası. Yırtıklar, yırtık şeyler güzeldir. Al. Bak yırtık. Ne oluyor ki yırtık olunca yani? Çöpleri atayım diyeceğim ama çöp, yeni çöp çıkarmalıyım. Umarım açıktır. Açık gerçi de. Biraz sorunlu da benim ocağım. Şey oluyor bazen. Sağlık için önemli. Ha. Hastayken almıştım da. Hı. Hı. Bu büyük koyacağım önce. Birazcık da buradan. Keşke açılsaydı bu. Kim? Tamam, her şey görünüyor. Arkadaşlar evim biraz dağınık da. <clears throat> Yatak falan. Ben şuraya. Sen şuraya. Ben de şöyle geç bakayım.
Zaten uyurken tekrar dağılacağı için gereksiz oluyor bir tık. Çünkü zaten yatağı yere koyuyorum ben normalde. Yani şey olmuş o. Tam zamanında. İnanamıyorum. Şansa bak. Bir dakika daha geçse hamur olacaktı. Kaç tane kalmıştı? Ha. Evet, en eğlenceli kısmına geldik. Sos yapımı. Görüyor musunuz her şeyi? Bu şey sarımsak. Ay kurusun önce. Bunu da yerine koyayım. Pencereyi açacağım. Çok sıcak oldu. Evde havalandırma olmadığı için bu şey açılınca çok şey oluyor. Sıcak oluyor ev. Zaten ışıklar bu yüzden bozuluyor. Ev çok nemli. Birinci kattayım ama sanki bodrum katındaymışım gibi nem var evde. Tamam. Domates salçası. Biber salçası. Yarım kaşık attım ikisinden de. Yani bir domatesi biraz daha fazla attım. Ben biraz salçalı seviyorum da. Acılı biraz. Benim manevi abim Adanalı. O yüzden acıyı biraz seviyorum. Ondan bulaştı bana biraz. Ay niye bununla karıştırıyorsun? Gerizekalı. Gerçi çizilmiyor da yine de. Bak. Şimdi bunları da koyuyorum sarımsakları. Mis gibi koktu. Ay.
Aa, harika. Bunlar hepsi çürümüş. Yandı bile. Ha. Hmm. Bunu kısıp artıramıyorum. Bozuk çünkü. Bir şey takınca çalışıyor, çıkarınca kapanıyor. Öyle çalıştırıyorum. Pul biber, karabiber, toz biber acılı ve tuz. Elimin ayarı çok iyidir. Tuzu hep tam tutturuyorum. Bak ne kadar güzel oluyor. Salçalı sos, ne abartıyorsun geri zekalı. Sanki var ya <laughs> şey gibi oldu. Ee, özel döner sosumuzu koyuyoruz. Sulu salça. <laughs> O dönercilerim oluyor ya. Ama cidden çok güzel kokuyor çünkü biber salçası mükemmel. Çok underrated arkadaşlar. Yani değerinin altında çok değerli bir şey. Yani çok lezzetli bir şey işte, anlayın. Neredeyse bitti. Tabağımı hazırlayayım. Ne oluyor? Çöp arabası geçti de çok ses çıkardı, korktum birazcık. Hmm. Uuu, acılı olmuş. Bakayım onun tuzuna. Birazcık azıcık kavuracağım. Tadı içine geçiyor makarnanın.
Uuu. Öğrenci makarnası. Ama çok lezzetli hali. Gerçi öğrenciler makarna ketçap mayonez yiyor. Bunu da yapamayabiliyorlar yağ yüzünden. Tadına bakayım. Harika. Hmm. Tamam. Tamam, bu kadar. İşte. Şimdi bu bebeği tabağa dolduralım. Gerçekten bunu da gece yiyeceğim. Benim kahvaltım bu arada. Tamamen kapatmak istemiyorum kapağını. Sonra hamur gibi oluyor. Biraz böyle açık bırakıyorum. İşte yoğurt da alacağım. İçeri geliyorum. Evet. Masayı çekmem lazım. Bu masa şey çünkü. Ay. Kamera açısını şey yapmak için. Terlemişim biraz. Yoğurt ve su alıp geliyorum. Evet. Geldim. Yaşasın, çok acıktım. Dolabın kapağı açık kalmış.
Sabitledim. Ne gerek varsa. Tamam. Hadi yiyelim. Siz de benimle yiyin. Gerçi bu saatte siz yemişsiniz yemeğinizi. Hmm. Mükemmel görünüyor. Teşekkür ederim. Acıkmışsanız eğer gece açlığı çok zor oluyor. Şimdiden özür dilerim canınızı acıktırdıysam gece gece. Çok lezzetli olmuş. Hmm, hmm. Ama burnum akıyor, hemen geleceğim. Acılı ya. Bir de ben biraz hastaydım. Daha yeni yeni iyileşiyorum. Aptal Öykü, kör. Özür dilerim. <clears throat> Bakın. <laughs> Özür dilerim. Hmm. Yemekten sonra dayıyı avlayacağız. Hepsini nasıl bitireyim? Fazla yemiyorum ki yoğurt. Hmm, hmm, hmm. Çok lezzetli olmuş. Abartmıyorum. Biber salçasının gücü. Daha var. Çok acıktım. En son dün bu saatlerde mi yedim? Yok, öyle değildi. Hmm. Yaklaşık yirmi bir saattir yemek yemedim. Su da içmedim doğru düzgün. Hmm, hmm. Suyun hepsini bitiririm muhtemelen. Çok güzel bir acısı var.
Çok lezzetli gerçekten. Böyle normalde makarna biraz sıkıcı olur biliyorsunuz. Salçalı makarna. Aman yiyeyim aman şey yapayım falan. Ama bu böyle güzel bir tat var içinde. Kıyamam, evde hiçbir şey yok mu kuru işçi? Öğrenciler varsa özür dilerim hepinizden arkadaşlar. Canınızı acıktırdığım için. O fare yiyor. Makarna yemiyor. Etçil o. Mundar mı diyorum. Neden? Ben hep böyle yiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hmm, hmm. <clears throat> Burnumu çektim de. Hmm. Evet, acılı makarna yoğurt. Ama salatayı da güzel oluyor bu, bu arada. Limonlu ekşili bir salata. Az kaldı, sonra dayı avlayacağız. Ha. Oha, benim kaşımdan yeme ama. Tiksinirsin sonra. Hmm, hmm, hmm. Bilmem. Bardak tabak kirlenmiyor. Ay, yanlış şeyi tuturdum. Burnumu çektim de arada. Çok acı. Ama çok lezzetli. Aa, Zeynep elli T L gönderdi. Zeynep teşekkür ederim. Makarnayı Zeynep ısmarladı arkadaşlar. Zeynep makarna ısmarladı.
Hmm. Hmm. Bitti sayılır. Çok heyecanlı. Işınlanma olsaydı keşke. O zaman size de ikram ederdim. Hmm. Tamam. Bitti. Hmm. Gece açlığı çok zor. Saat bayağı geç olmuş. Ben saat şu an dokuz gibi hissediyorum. Anlamadım. Tuhaf. Bitti sayılır. Yani bitti. Son kaşık. Hmm, buraya gel. Gıcık. Hı.